ESAS-ÜL HAVAS bizim yıllarca, yani yirmi beş otuz yıl boyunca yaptığımız inceleme, araştırmalar ve uygulamalarımızla birlikte, bu tatbikatlarla birlikte oluşturduğumuz bir, bizim hayatımızda önemli bir eser ve bilgileri olduğu gibi aktarmaya çalıştığımız, kısmadan, değiştirmeden, eksiltmeden aktarmaya çalıştığımız bir bilgiler bütünlüğü. Özellikle saat ilmiyle ilgili, zaman, zamanlama ile ilgili, ayın hareketleri, gezegenlerin hareketleri, gün içindeki önemli zaman düğümleri, hangi zaman dilimlerinde hangi konulara yönelirsek daha pratik sonuçlar alırızdan tutun, vefkler ve tılsımlarla ilgili bulamayacağınız, göremeyeceğiniz bilgileri aktarmaya çalıştığımız çok önemli almanaklardan gelen, çok ince süzgeçlerden gelen bilgileri derleyerek oluşturduğumuz bir havas kitabı. Havasa giriş ve havasta ilerleme manasında elinizin altında bulunması gereken ve havasta havası yaşayacağınız zaman içerisinde de yine elinizde bir kaynak olarak her daim açıp bakabileceğiniz, kullanabileceğiniz de çok önemli bir almanak olarak tarif edebiliriz ESAS-ÜL Havas'ı.